İyi günler arkadaşlar, yeni bir Kuruluş Osman kısa analiz videosuna hoş geldiniz. Kuruluş Osman yeni fragmanı yayınlandı ve bizi nefes kesen bir bölüm bekliyor gibi ve bugünkü analiz videomuzda Osman Bey ve Nayman düşman mı oldular? Orhan Bey zehirin tesirinden kurtuldu mu? Nayman
Osman'ın vergisi artık kesik başlardır.
Osman Bey büyük komutan Nayman'ın karargahını basarak neyi amaçlamakta ve Olof'un kolu Dan Osman Bey tarafından mı öldürülecek? Tüm bu soruları sizler için cevaplayalım. Öncelikle Osman Bey ve Nayman'dan başlayalım. Osman Bey ve Nayman zaten düşmanlardı, sadece niyetleri başlangıçta birbirlerine karşı dost gibi görünmekte ama Osman Bey Nayman'a giden altınlara el koyarak Nayman'la arasındaki ipler gerildi. Nayman Osman Bey'den yüz elli sandık altını istemekte. Osman Bey Nayman'la konuşmak üzere alpleriyle birlikte Nayman'ın karargahına gidecek. Giderken de karargahta kaç nöker var, yerleri nasıl, herhangi bir saldırı durumunda karargahın zayıf noktası hangi yönde, tüm bunları öğrenip Nayman'ın karargahından çıktıktan sonra büyük bir birlikte karargahı basıp Nayman'ın herhangi bir obalara saldırı durumunda gücünü kıracak. Bu büyük birlikte Öktem Bey ve Alpleri de yer alacak. Bu baskında Öktem Bey şehit olabilir çünkü Öktem Bey karakterine can veren Kaan Yalçın Alparslan Büyük Selçuklu dizisine transfer olduğunu açıkladı. Yani Öktem Bey ya yüz on yedinci bölümde ya da yüz on sekizinci bölümde ölecek. Orhan Nayman'ın Karaşaman'ı Kam sayesinde ayağa kalkacak. Nayman Osman Bey'i vergiye balamasına rağmen Osman Bey vergileri vermeyecek. Nayman Osman Bey'in asi bir kurt olduğunu ve ondan tek bir akça vergi alamayacağını anlayan Nayman İsmihan Sultan'la konuşurken
Osman'ın vergisi artık kesik başlardır.
diyerek yani artık Osman Bey'den vergi yerine can alacak, canlarını yakacak. Yani Nayman Osman Bey'den vergi bedeli olarak can alacak ve hatta Öktem Bey bu yüzden öldürülecek olabilir ve son olarak Dan Osman Bey tarafından mı öldürülecek sorusunu cevaplayalım. Olof Firi'yi Osman Bey'in elinden kurtarmak için her yolu deniyor ama hiçbirinde başarılı olamıyor ve Olof son olarak Firi'yi kurtarması için Dan'ı Yenişehir'e gönderecek ama Dan Osman Bey tarafından yakalanacak. Osman Bey hiçbir düşmanına acımadığı gibi Dan'a da acımayarak öldürecek. Olof artık bütün silah arkadaşlarını Osman Bey'in önüne av olarak atıyor ve Osman Bey hiçbirine acımayarak öldürüyor. Bu da Olof'un sonunun yaklaştığını gösteriyor ve böylece bugünkü analiz videosu bitti arkadaşlar. Videoyu beğenip kanalıma abone olursanız sevinirim. Diğerki analiz videosunda görüşmek üzere, Allah'a emanet olun.